İstanbul Beyefendisi ya da İstanbul Hanımefendisi soyut ve kavramsal karşılığı, daha doğrusu tanımı olmayan boş bir kavram. Tanımı körlerin fili tanımlamaları gibi. Kimi giyim kuşamındaki özene, kimi yapıp etmelerindeki incelik ve zarafete, kimi erdemli olmak, hoşgörülü ve hem alçak gönüllü hem de yüce gönüllü, âli cenap olmak gibi ahlaki özelliklere, kimi iyi öğrenim görmüşlüğün getirdiği entelektüel donanıma göre tanımlamaya çalışsalar da bu eski deyişle efradını cami, ayyarını mani bir tanım olmuyor. Öyleyse İstanbul Beyefendisi ya da İstanbul Hanımefendisini tanımlama niyetiyle yapılan bu parçalı okumaların tümünü birden kuşatan bir kimlik olarak mı anlamlandırmalıyız? Belki evet. Ama bu soyut ve kavramsal tanımın somut bir bireyde toplandığını gösteren bir ideal örnek, modelden söz edebilir miyiz? Bu model aslında İstanbul Beyefendisi ya da İstanbul Hanımefendisini değil, yetkin, mükemmel bir insanı işaret eder. Bir insan hem giyim kuşamına özenecek, hem yapıp etmelerinde incelik ve zarafetten ayrılmayacak, hem erdemli, hoşgörülü ve yüce gönüllü, hem de iyi eğitim görmüşlüğün entelektüel donanımına sahip olacak. Böylesine kusursuz bir birey varsa eğer, İstanbul Beyefendisi ya da İstanbul Hanımefendisi. İşte bu yetkin insandır. Belki böyle biri vardır, belki. Varsa bile 21. yüzyıl Türkiye'sinde acayibül mahlukattan sayılıp kuyruğuna teneke bağlanacağına şüphem yoktur.